Yol sohbetlerinden selamun aleyküm. Kardeşler, can dostlar. Öyle zor günler yaşıyoruz ki Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Ama bu zor günlerde mutlaka aydınlık vardır. Mutlaka müjde vardır. Mutlaka gizli hayırlar vardır. Mutlaka muştulu haberler vardır. Rabbim karşı getire, gizli hayırları en kısa zamanda lütfede. Bugün ismi önemli değil bir bakanlığa gittim. Bakanlıktaki kardeşlerimizle oturduk, sohbet ettik, hasbihal ettik. Bakanlıktaki kardeşlerimizin bazı güzelliklerine şahit oldum. Bir araya gelmişler. Kendilerine çay getiren bir aile var. O aile üç aydır, dört aydır herkes işe gelemediği için onlar da dolayısıyla gelemiyorlar. Memur olmadıkları için de maaş alamıyorlar. Demişler ki biz bu aileyi mağdur etmeyelim. Biz evlerimizden çalışıyoruz. Bize devletimiz maaşlarımızı veriyor. Öyleyse biz bu maaşlarımızdan bir kısmını bir araya getireceğiz ve bu da çaycılık yapan bu aileye yardım edeceğiz. Ve o ailede üç ay dört ay boyunca ne yaptı? Geçimini sağladı. Bu güzelliğe imza atan memur kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Tabii eskiden memur olmak için can atılırdı. Sonradan memur ne olur ne ölür, ne uzar ne kısalır denilirdi. Elhamdülillah şimdi görüldü ki esnaf, iş adamları sıkıntıda ama memurlar rahat. Ama bazı memur kardeşlerimizin bir güzelliği daha var. Onu da bahsetmeden geçemeyeceğim. Dedi ki bir kardeşim, hocam ben işe doğru dürüst gelmiyorum. Evden çalışıyoruz. Ne yol paramız var ne yemek paramız var. Evdeyiz. Evde de o kadar performans, efor sarf etmiyoruz. Ama tam maaş alıyoruz. Bu maaş helal midir, caiz midir, ne yapayım diye sordu. Gerçekten hiç böyle düşünmemiştim ya da nice memur kardeşimiz bu şekilde düşünmemiştir. Ama işte böyle düşünen memur kardeşlerimiz de var. Boğazından geçirdiği lokmanın, paranın helal mi, haram mı olduğunu Ölçüp biçen, tartan kişiler var. Onların güzelliği, onların yüzü hürmetine belki ayaktayız. Onları da ayrıca tebrik ediyorum. Hani bir zamanlar nema verilirdi memurlara. Almak caiz midir, değil midir diye sorarlardı. İşte memur kardeşimizin bu düşüncesinden dolayı ona dedim ki gönlünden nasıl rahat etmen gerekiyor, o şekilde davran. Dedi ki hocam ben aldığım maaşın üçte birini hayır olarak fakirlere vermek istiyorum ki gönlüm rahat etsin. Eyvallah. Kardeşler, bir başka memur kardeşim de şöyle dedi, kulaklarımda çınlıyor. Hocam biz burada kendi telefonlarımızı şarj etmek için ya da kendi işlerimiz için bilgisayardan, internetten, buradaki elektrikten istifade ediyoruz. Kendi şahsi işlerimiz de yeri geliyor ki ister istemez buradan yapıyoruz. Emin olun bazen diyor korkuyorum acaba seksen üç milyon kişinin hakkına mı giriyorum diye. Öyle ya, benim malım değil devletin malı. Ben de burada devletin memuruyum. Dolayısıyla seksen üç milyon kişinin burada hakkı vardır. Ne yapacağım? Tabii Hazreti Ömer adaleti bizim boyumuzu aşıyor. Biz Hazreti Ömer değiliz. Ama onun gibi olmak, onun gibi dikkat etmek, yaşamak, öyle güzel nurlu bir hayata talip olmak da boynumuzun borcudur. Asıl olan ve güzel olan da odur. İnşallah e, kendi işlerimiz için kullanıyoruz ama bazen de evimizden devletin işleri için iş yapıyorsak zannediyorum onun karşılığı olabilir olmasa da. Rabbim hatalarımızla, kusurlarımızla bizi affeylesin, bağışlasın. Şerleri, kötülükleri hayra tebdil eylesin. Evet kardeşler, devletin malı deniz, yemeyen bilmem ne diye bir söz var ya, asıl bu sözü söyleyip de devletin malını haram helal gözetmeden yiyenlerdir. Evet, onların iki yakaları asla bir araya gelmeyecektir. Her kim ki diyorsa devletin malı deniz, yemeyen keriz, yemeyen domuz gibi sözler söyleyip de Devletin malına, kamu malına el atıyor, vicdansızca helal haram gözetmeksizin boğazından geçiriyorsa o kişi bilsin ki seksen üç milyon vatan evladından, bu ülkede yaşayan her bir insandan helallik almadıkça iki yakası bu dünyada olmasa bile öbür dünyada asla bir araya gelmeyecektir. O yüzden ne olur devletin malını el uzatmayınız. Vergi kaçırmakmış, kamu malı yemekmiş, devletin malına zarar vermekmiş gibi gibi şeylere asla ve asla bir Müslüman tevessül etmemeli, etmemeli, etmeyecek. seksen üç milyon vatan evladından helallik almak, dilemek kolay olmayacağı için kul hakkıyla öte dünyaya göçmek var. Ne yersen ye ama asla kul hakkı yeme. Çünkü huzuruma kul hakkıyla gelmeyin diyen bir inanca sahibiz. O yüzden her şeyi affederim ama kul hakkını asla affetmem diyen Yüce Rabbimizin huzurunda hesabımız çok zor olur. Bu duygu ve düşüncelerle o memur kardeşlerimi cidden tebrik ediyorum. Örnek olması için böyle bir videoyla onlara da teşekkürlerimi ifade etme adına huzurlarınıza gelmiş olduk. Rabbim iyiliği, güzelliği lütfetsin, hayrı, bereketi lütfetsin. Şu zor günleri, virüslü günleri tez zamanda defref eylesin. İçimizdeki salgınlardan, virüslerden bizleri kurtarsın Yüce Rabbim. Bu manada da okumaya, ilme, akletmeye, fikretmeye, düşünmeye, tefekkür etmeye devam, devam, devam. Eski tas, eski hamam olmamalı. Virüsten önce bir hayatımız vardı. Virüsten sonraki hayatımız tamamen rızai bari için olmalı. Allah için yaşamalı, Allah için ölmeli, Allah için başlamalı, Allah için işlemeli, Allah için bu fani dünyadaki sayılı nefeslerimizi vermeli. Eyvallah.